Herkese merhaba. Pedagoji Okulu'na hoş geldiniz. Pedagoji Okulu'nda bu akşam geçtiğimiz haftalarda başladığımız çocuğun bilinçaltı nasıl oluşur, bilinçaltı ne anlama gelir, çocuğun bilinçaltının çocuğun kişiliğine tesiri konusunu işlemeye devam edeceğiz. Ya da bir başka deyişle insanın bilinçaltı nasıl oluşuyor bilgisini irdelemeye, incelemeye devam edeceğiz. Hani bilinçaltı dediğimiz şeyi şöyle anlamaya ihtiyacımız var. Durduk yere çocuğumuza bağırdık, kızdık, dayanamadık. Bir zor durum karşısında oğlum yapsana, kızım yapsana, kızım şunu yapsana dediğimiz sırada çocuk lafımızı dinlemediğinde birdenbire sanki canavar anne, canavar babaya dönüşüyoruz ya, yeter, seninle mi uğraşacağım diye elimizdekileri sağa sola atıyoruz ya. Aslında işte tam da bundan bahsediyoruz. Tüm bu yapı aslında bizim çocukluktan bu yana şekillenmiş olan bilinçaltımızın birdenbire hortlaması. Neden dolayı hortluyor? Çocuğum sözümü dinlemedi. Yani bir çaresizlik durumu karşısında birdenbire kelimeler ağzımdan çıkıveriyor. Ya da eşimle bir konuyu konuşurken o yanlış bir cümle söyledi, kırıcı bir cümle söyledi. Birdenbire moralim bozuluyor, alt üst oluyorum, elimdekileri neredeyse bırakıp neredeyse ayrılığa kadar düşünecek bir duruma geliyoruz ya. İşte bana ne oluyor o sırada, ne yaşıyorum kısmı tamamen bilinçaltımızla ilgili bir kısım. Yani duygularımızın nasıl şekillendiğiyle ilgili, alınganlıklarımızın nasıl oluştuğuyla ilgili ya da çocukluktan beri aslında kişiliğimiz nasıl geliştiğiyle ilgili. Birçoğumuz bunu şöyle düşünüyor. İşte eşim beni incitti, ne yapayım, sessiz mi kalayım? Hayır, sessiz kalmak değil. Kişinin bir genişlik içerisinde olup duygularına yenik düşmeden, iyilik halini koruyarak sözünü kullanmayı devam ettirebilmesi, söyleyeceği kelimeleri yine de söyleyebilmesi sessiz kalmak anlamına gelmiyor ki, gelmez ki. Kişinin kendisini koruması illa duygularını bedenine yansıtıp, ağzını burnunu eğip, yumruklarını sıkıp saldırmasıyla olacak bir durum değil ki. Kişi, sağlıklı bir kişi, psikolojik sağlam bir kişi, duygusal sağlam bir kişi, olgun bir kişi kendisini savunmayı bedeniyle değil, öfkesiyle değil, sözleriyle gerçekleştirir. Bir söze cevap vermek illa öfkeyle olması gerekmiyor ki.
Sözün cevabı illa bir şey söyleyeceksek, yani o da bir genişlik içerisinde ve iyilik halini koruyarak bireyin kullanacağı kelimeler ile ancak kişi kendisini savunabilir. Öfkesiyle, gerilimiyle değil. Peki biz neden bu hale geliyoruz? İnsan neden bu hale geldi? Ödev, ödev, ödev dediğimiz halde ödevini yapmayan ya da hadi yatma saati dediğimiz halde sağda solda koşmaya, koşturmaya çalışan ve gerildikçe gerildikten sonra yeter deyip evin içerisinde bir çığlık attıran, neredeyse çocuğun yakasından tutup yatağa zorla götüren, kızan, bağıran, sonra da gözyaşıyla uyuttuğumuz çocuğun arkasından ağıt yakan bu halimiz bugün mü oluştu? Çocuğun şu andaki hali mi beni bu kadar geriyor? Hayır. İşte tüm bunların her birisi o gizemli yapı dediğimiz bilinçaltıyla ya da bir başka deyişle duygusal yapımızla ilgili. Kırılganlıklarımızla ve incinmişliklerimizle ve çaresizlik durumunda köpüren öfkemizle ilgili. Tüm buna işte günümüzde bilinçaltı deniliyor. Duygusal yapımız. Çocukluktan bu yana şekillenmiş olan duygusal yapımız. İşte bu programlar dizinin geçtiğimiz haftadan bu yana, önceki haftadan bu yana hatta veya ondan önceki haftadan bu yana pedagoji okulunda bilinçaltı nasıl şekilleniyor? Yani öfkeli bir bireye nasıl dönüşüyor bir insan? Saldırgan bir bireye nasıl dönüşüyor insan? Ve bu hafta da anne babasını neden dinlemez ki bir çocuğa nasıl dönüşüyor insan canlısı? O kısımdan bahsetmeye çalışacağım. Aslında bu kısımda daha çok anne babaların şu şikayetlerini ele almaya çalışacağız. Nedir o? Söylüyorum, söylüyorum bir türlü anlamıyor. Anlıyor, anlıyor, dinliyor. Bayağı da bir dinliyor ama yapmıyor. Niye yapmıyor? Çünkü birçok anne baba böyle düşünüyor. Çünkü çocuğum beni dinlemiyor. Neden? Benim söylediğim şeyler nefsine hoş gelmiyor. Ben çünkü nefsine hoş gelmediği için bazı şeyleri engellediğim için çocuğum beni dinlemiyor. Hayır. Eğer akli yeterliliğinde bir problem yoksa çocuğun anne babasının sözü neden tesir etmez? İşte burada pedagoji bize birkaç ayrıntıyla yol gösteriyor. Nedir o ayrıntılar? Önce o ayrıntıya girmeden önce şu tarihi sözü söylemeye ihtiyacımız var. Doğruyu söylemek ayrı bir şey, tesir etmek ayrı bir şey.
Siz doğruyu söylersiniz ancak doğru kişiye tesir etmiyorsa, tesir edilmiyor olanda değil, sözü söyleyende aslında bir düzeltilmesi gerekli olan kısım vardır. Çocuğuna tırnak içerisinde söz geçiremeyen anne babalar, evet tabii ki çocuk neden beni dinlemiyor kısmının analizi çocuk üzerinde yapılır ancak değişiklik hitap eden de olması lazım. Yani çocuğun söz dinlememesi eğer ruhsal bir bozukluk ve zihinsel bir anlama kabiliyetinde eksiklik yoksa çocuğun söz dinlememesi sözü söyleyenle ilgilidir. Sözü dinleyenle ilgili değildir. O yüzden tabii hani kolayına kaçıp şunu söyleyebiliriz. Sen ne biçim çocuk oldun? Hiç laf dinlemiyorsun. Beni anne yerine koymuyorsun. Beni baba yerine koymuyorsun. Çok affedersiniz. Lan gelirsem sana beni dinlememek nedir? Gösteririm sana. Tüm bunların her birisi vura vura pekiştirdiğimiz o duygular bir süre sonra nasırlaşıp çocuğun artık neredeyse bizim yüzümüze bakmaz vaziyetine gelmekten başka bir yol izletmemiş olur bize. Bu yoldan giden çok anne babalar oldu. Seyredin etrafınızı. Kocaman kocaman adamlar yetiştirdiler. Kocaman kocaman kadınlar yetiştirdiler. Anne babasını görmek, aramak, dinlemek, onlardan bir nasihat dinlemek yerine anne babası bir şey söylediği sırada anne yine başlama ya, baba yine başlama ya cümlelerini söyleyenleri veya siz de söylüyorsanız rahatsız oluyorum ya dediğiniz cümleleri hatırlıyorsanız eğer, işte tam da burayla ilgili konuşuyoruz demektir. Neyle ilgili konuşuyoruz? Sözün kendisi ayrı bir şey, sözün doğru olması ayrı bir şey, o sözün tesir etmesi ayrı bir şeydir. Peki neden anne babalar çocuklarına tesir edemezler? Bunlardan birincisi, pedagoji bize şöyle söylüyor. Söz vaktinde söylenmelidir. Vaktinde söylenmeyen söz tesir etmez. Nedir? Çocuk bir hata yaptı, bir şeyi kırdı, döktü, bir yalanını yakaladınız. Çocuk yalan söylemez ama hadi diyelim ki yalanını yakaladınız. Hocam bizim çocuk sürekli yalan söylüyor. Çocuk yalan söylemez. Nedir ya? Çocuk baskıdan kurtulmak için, çocuk bir şiddete maruz kalmamak için, bir asık surata maruz kalmamak için, annesinin kızacağını bildiği, üzüleceğini, psikolojik baskı yapacağını bildiği için doğruyu değiştirerek söyler, doğruyu söylemekten çekinir. Bu bir yalan değildir ki. Yalan davranışı dediğimiz şey nedir? Bilinçli, İradi, kasıtlı olarak bir gerçeği değiştirmeye yalan söylemek diyoruz. Ama çocuğun bilinci henüz olgunlaşmamıştır ki. İradesi yoktur ki çocuğun. Öyle değil mi? Sokağa bıraksanız eve dönecek iradesi yoktur. Karanlıkta kaldığı zaman ağlamaya başlar, korkmaya başlar. İradesi yoktur ki çocuğun. İradesi gelişim dönemi içerisindedir. Ve kasıt yoktur ki. Nedir kasıt? Yalanın ne anlama geldiğini, eşyanın niteliğini, doğrunun niteliğini değiştirmenin ne anlama geldiğini böylece kavramış, yine de yalan söylemeyi tercih ediyorsa bu bir kast etmek demektir. Hiçbirisi bunların yok ki. Ya çocuktaki yalan söyleme dediğimiz şey nedir? Bir baskı ya da zorlama karşısında çocuğun kendisini koruyabilmesi için bir savunma mekanizmasıdır. Çocuk yalan söylüyorsa neye ihtiyacımız var? Anne babanın kendisini bir gözden geçirmeye ihtiyacımız var. Niye kendisini böyle baskı altında hissediyor ki? Çocuğumuz eşyanın niteliğini değiştiriyor. Bir yaratılmışlığın niteliğini değiştiriyor. Bir gerçeğin özelliğini neden değiştirerek anlatıyor diyerek yetişkinin kendisine bakmaya ihtiyacı vardır kısmını parantez içerisinde söyleyip şu cümlemi devam ettirmeye çalışacağım. Neden tesir edemiyor anne babalar çocuklarına? Çünkü vaktinde söz söylenmezse söz tesir etmez. Çocuğun hata yaptığı sırada hatası düzeltilmeye çalışmak vaktinde olmayan bir zamandır. Şimdi çocuğun hatası düzeltilecek zaman değildir ki. Yanlış yaptı, yalan söyledi, kırdı, döktü, sizin söylediğinizi yerine getirmedi. Şimdi ben düzeltmeye çalışıyorum. Sen ne biçim çocuksun? Ya gerçekten vakti bu vakit mi? Anne baba sözü dinlemenin ne kadar ağır bir günah olduğunu biliyor musun? Ya gerçekten. Yani şu anda mı sence bu sohbetin, bu anlatının, bu bilginin yeri gerçekten şu an mı? Ya çocuk zaten gerilim içerisinde, zaten çatışmışsınız. Bağırtın, bu sözlerin ne anlama gelir ki? Hiçbir anlama gelmez. O yüzden pedagoji bize neyi öğretti? Şunu öğretiyor. Diyor ki pedagoji, problem, problem anında çözülmeye çalışılmaz. Problemi problem anında çözmeye çalışmak problemi büyütür. Sen çocuğuna ne kadar problem anında bir şey söyleyecek olursan, çocuk o problemin doğrusunu anlamakta o kadar zorluk çekecektir. O halde neye ihtiyacımız var? Söz vakti geldiğinde söylenilir. Bir çatışma sırasında çocuğa nasihat vermek, bir çatışma sırasında çocuğa bilgi aktarmaya çalışmak, doğruyu söylemeye çalışmak çocuğa tesir etmez.
Bir problem yaşandığı an çocuktan yetişkinin çocuğa göstermesi gerekli olan tavır çocuğa sahip çıkmaktır. Kendisini kötü hissetmesine engel olmaktır. Kardeşine vuran, evin içerisinde olmadık davranışlar gösteren bir çocuğa o duyguyu, içindeki öfkeli, gerilimli duyguyu bırakabilmesi için bir duygusal temasa ihtiyaç var. Duygusal temas dediğimiz şey çocuğa şöyle bir sarılmak, anneciğim demek, farkındayım demek, biraz gerilimlisin demek, biraz gerilim var üzerinde demek, biraz canının sıkıldığını fark ediyorum demek, İstersen biraz sarılalım mı demek. Yani duyguya hitap etmek, çocuğun gerilimli duygusunu aşağıya doğru çekmek, çocuğun o sırada neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğrenmeye değil, içindeki gerilimi azaltmaya ihtiyaç var. İşte bundandır ki birçok anne baba çocuğuna doğruyu söylüyor ama çocuğa tesir etmiyor. Vurma kardeşine diye ya 100 kere söyledim sana. Çocuğunuzda zihinsel bir engel yoksa vurma kardeşine sözü en azından yanlış da olsa pedagojik olarak bir şey anlatması lazım ama 101. de yine vuruyor. Neden? Çünkü kardeşine vuran çocuğa nasıl davranmak lazım? Anneciğim demek lazım. Neden? Çünkü çocuğun içerisindeki o gerilim duygusunun aşağıya indirilmesi lazım ki insanı birisine vurduran duygu hangisidir? Gerilimdir. Kıskançlık dediğimiz aslında kıskançlık değil, kendisini değersiz hissetmedir gibi duygular varken çocuğunuza siz vurma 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 dediğinizde çocuğunuz sizi dinleyeceğini mi düşünüyorsunuz? Hayır. Çocuğunuz bir yanlış yaptığında önce çocuğunuza sahip çıkın, onun gerilimini azaltmaya çalışın, tensel temasta bulunun. Duygusu sakinleşen çocuğun anne babası ona tesir etmeye yatkın hale getirmiş demektir. Sonrasında çocuğunuza söyleyeceklerinizi söyleyin. 1. Dedik ki vaktinde söz söyleyin. 2. Dokunarak konuşun. Dokunarak söz söyleyin. Söz uzaktan söylenmez. Çocuk ta orada, sen buradan ta buradan sesleniyorsun. Çocuğuna bağırarak sesleniyorsun. Uzaktan söylenmiş söz çocuğa tesir etmez. Uzaktan çocuğa seslenilmez. Kalk hadi okul vaktin geldi. Çocuğu sadece yatağa gömer, sadece yorganını üstüne çektirir, sadece sırtını döndürür. Neden? Çünkü rahatsız ettin çocuğun duygusunu. Söz uzaktan söylenmez, söz yakından konuşulur. Hitap yakından olur. Uzaktan hitap ettiğiniz çocuğunuz duygusunu kapatır. Yakından hitap ettiğiniz çocuğunuza aynı zamanda dokunarak hitap ederseniz sözünüz geçmeye ve tesir etmeye başlar. Anneciğim, Sabah oldu. Sarılmak ister misin? Seni bir öpebilir miyim? Ben kahvaltıyı hazırlasam, sen de yavaş yavaş yatağından kalksan olur mu? Sözü çocuğa şimdi hitap etmeye başlar. Böylesi bir çocuk ancak kendisini yataktan kalkabilecek bir enerjide hisseder. Tüm bunları söylerken zaman zaman sosyal medyada karşılaştığım bazı anne baba söylemleriyle de ifade etmek istiyorum. Bazı anne babalar, hocam bu ne ya, yok alttan alacağız, yok üstten alacağız, yok çocuğa dokunacağız, yahu biz de insanız. Hayır. Hepimiz insanız, çocuk da insan, biz de insanız tabii ama bu bilgi yanlış sizdeki. Çünkü hani siz çocuğunuza kul olmuş, köle olmuş, alttan alayım, üstten alayım değil. Bir insan canlısı yetiştiriyorsunuz. Bir insan canlısını yaşama hazırlıyorsunuz. Onun eti, kemiği, duygusu tamamen sizin anlayışınıza bağlı. Zarar görmesi tamamen sizin anlayışınıza bağlı. Bir kediye bile dokunurken yumuşak dokunmaya, bir kelebeğe bile dokunurken yumuşak dokunmaya çalıştığımız sırada şöyle diyor muyuz? Ya biz de insan canlısıyız, biz de bu yeryüzünün bir canlısıyız. Kelebeğe öyle dokun, kediye böyle dokun. Niye ki tekme atarak dokunsam ne olur demiyoruz, değil mi? İki insan canlısından birisinin yardıma ihtiyacı var. Yeryüzüne hazırlanmaya ihtiyacı var. O insan canlısı çocuk. Sen onun yaşama hazırlayan rehberisin. Sen bu aziz misafiri yaşama hazırlamaya çalışırken yumuşakça dokunmuş olmak, sesini ona göre düzenlemek çok da yanlış olmasa gerek. Ve bu çocuğa kul köle olmak değil, normali aslında bu. Bir dedik, vaktinde konuşun. İki, dokunarak konuşun. Üç, yumuşak konuşun. Çocuğun duyguları salyangozun anteni gibidir. Salyangozun antenine dokunduğunuzda, sertçe dokunduğunuzda duygular içeri doğru çekilir. Çocuğunuza söylediğiniz hiçbir sert söz çocuğunuza tesir etmez. Ancak bilinçaltında bir tepkiselliğe, bir öfkeye, bir gerilime sebep olur. Çünkü bilinçaltı ağır sözleri, çünkü bilinçaltı negatif sözleri anlamak yerine onu birdenbire arka odasına kapatır. Sanki bir canavarla boğuşuyormuş gibi karanlık odasına kapatır. Karanlık odasına ne kadar kapatılmış canavarlar varsa bir insanın bilinçaltında, yaşam sırasında işte bir daralma anında o canavarlar kapıyı kırar. Yetişkinlikte kendi çocuğuna yeter der. Ben de senin annen değil miyim, sen ne biçim çocuk oldun diye kendi çocuğunu yemeye başlar. İşte o yüzden çocuğunuza hitap ederken yumuşak sesle çocuğunuza hitap edin.
Olumsuz konuşmayın, pozitif konuşun. Burada yine küçük bir parantez açacağım. Bir danışanımın benim çok hoşuma giden, çok anlamlı, çok değerli bulduğum bir anısını paylaşmak istiyorum. Şöyle söylemişti. Dedi ki 40 küsür yaşlarında bir hanımefendi bu. Benimle anısını paylaşan hanımefendi. Şöyle dedi, dedi ki hocam dedi ben nedense ellerimi dedi böyle çok seviyorum dedi. Ellerime krem sürmeyi, ellerime bakım yapmayı, ellerimi yıkamayı, tırnaklarımı kesmeyi, sanki vücudumun diğer organlarından çok daha özentili davrandığım bir elim var. Sanki zorda kaldığım sırada bile böyle ellerime tutunarak bir yakınlık kuruyor, bir teselli arıyorum. Çok düşündüm. Onarım süreci içerisinde de çok düşündüm. Neden acaba ben ellerime bu kadar çok odaklanıyorum, ellerime neden bu kadar çok seviyorum dediğinde, geçmişe doğru gittiğinde, yani bilinçaltının derinlerine doğru indiğinde, yani duygularının derinlerine doğru indiğinde ilkokul yıllarındaki şu anısını hatırladığını söyledi. Dedi ki, hocam ilkokulun birinci sınıfındayım. Sınıfın içerisinde en öndeki masada oturuyorum. Yazı öğreniyoruz. Ben kalemi çok sıkıyorum ve yazı yazmaya çalışıyorum. A'yı B'yi yazmaya çalışıyorum. Öğretmenimiz bir bayandı, bir kadındı ve geldi önüme şöylece benim boy hizama kadar geldi. Yazıma bakarken ben daha da dikkatli olmaya çalıştım. Sonra elini şöylece bir bana doğru uzattı. Elimi istedi. Şaşırdım, şöyle durdum. Elimi elinin üzerine koydum. Şöylece parmaklarımı tuttu. Ne kadar güzel ellerin var dedi. O söz o kadar sıcacık geldi ki sıcacık kalbime doğru indiğini hissettim. Sonra diğer elini getirdi, elimin üzerine koydu ve tuttu elimi öptü. Sanki elimden bütün bedenime sıcacık bir duygu yayıldı. Onu hatırladım hocam. Sanki ne zaman sevgiye ihtiyaç duysam şöyle ellerimin üstüne o hissi hissetmek için olsa gerek ellerime dokunduğumu, ellerimi sevdiğimi hatırlıyorum. Bir dokunuş, şefkatle bir dokunuş insanın bütün yaşamının duygusunu oluşturabilir mi? Evet, oluşturabilir.
Siz bir öğretmen değilsiniz, belki de öğretmensiniz. Ama siz bir insan canlısının yetiştirilmesine katkı sağlayan bir başka insan canlısısınız. Çocuğunuzun parmaklarına dokunsanız, parmaklarını şöyle yumuşacık öpseniz, gerilimli olduğunuz anlarda çocuğunuza yaklaşmasanız, kendinizi onarsanız, çocuğunuza tesir gücünüz o kadar artacak. Bütün bir ömrü boyunca unutamayacağınız duygular yaşatacak. Dedik ki bir, vaktinde söylenmiş söz tesir eder. Dedik ki iki, yakından söylenmiş söz tesir eder. Dedik ki üç, yumuşak söylenmiş söz tesir eder. Dört, yavaş söylenmiş söz tesir eder. Çünkü duygunun kendine has bir akışı vardır. Biz o akışa uygun, çocuğun duygusal akışına uygun bir yumuşaklık ve yavaşlık içerisinde hitap etmezsek bardağı taşırmış oluruz. Hani anneler hatırlarlar, babalar da hatırlarlar. Böyle boğazı dar olan bir şişenin içerisine bir kaptan su boşaltılırken suyu koyarken çok dikkatli ve yavaş tutmaya çalışırız, değil mi? İncecik hale getirmeye çalışırız ki dışarıya taşmasın diye. Hatta huni koymaya çalışırız. O şişenin boğazı birazcık daha dar olsa, birazcık daha dar olmuş olsa, işte çocuğunuza kelimelerle dökeceğiniz söz bu yavaşlıkta olması lazım. Anne babalar eline kovayı alıp da çocuğun tepesinden aşağıya suyu dökecek olurlarsa suyun bu kadarlık kısmı girer, dışarıya taşmış olan kısmı hiç girmez. Sonra da şu şikayeti yapmak, çocuğa şu haksızlıkta bulunmak doğru değil. Hangi haksızlıkta bulunmak? Sana bir sürü şey söylüyorum, sen hiçbirisini yapmıyorsun. Çünkü neden? Hitap etmiyorsun çocuğa. Neden? Yavaş konuşmak çocuğun duygusuna dokunmak demektir. Yavaş konuşmayan, hızlı konuşan bir kişi çocuğun duygusuna, yani bilinçaltına dokunmayan kişi çocuğunun doğru yapmasını sağlayamaz, zor olur. Son olarak konuşurken bakarak konuşun. Çünkü duygunun iki geçiş alanı vardır ya da yetişkinin çocuğa hitap edebileceği iki kanalı vardır. Bilinçaltına erişilebilen iki tane kapı vardır. Birisi tensel temas, dokunarak konuşun, elini alarak konuşun diyerek söylediğim şey bu. Çocuğunuzun duygusuna hitap edebilmek için dokunarak konuşun. Yanına oturduğunuzda bacağınız hafifçe bir temas etsin. Eliniz hafifçe omuzuna dokunsun. Parmaklarını tutun, birinci geçiş kapısını kullanıyor bu anne. Ne kadar güzel. Tesir edebilmesi için çocuğunun duygusunu uyandırıyor.
Peki bu baba ne yapıyor? Çocuğunun gözlerine bakarak konuşuyor ama ateş çıkan gözlerle değil, ürküten gözlerle değil, sıcacık gözleriyle konuşurken ona temas ederek konuşuyor. Neden? Çünkü duygunun uyanacağı ikinci giriş kapısı göz temasıdır. Göz göze değdiğinde duygu uyanır. Duygunun uyanması bilinçaltının açılmış olması anlamına gelir. Yumuşak konuşursanız, vaktinde konuşursanız, yavaş konuşursanız, dokunarak konuşursanız,